Unutulmaz bir kahramanlık destanının yazıldığı gün. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Düşman donanması Ege'nin serin sularında Çanakkale Boğazı'na doğru ilerliyordu. Kahraman Mehmetçikler anafartalarda eşi görülmez bir destan yazıyordu. O gün yaşanan her patlama özgürlüğe giden yolu aydınlattı. Kendi canını vatanı için gözünü kırpmadan veren kahraman şehitlerimiz sayesinde Çanakkale geçilemedi. Özgürce yaşadığımız güzel vatanımızı bize armağan eden büyük komutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz. Bizler sizlerin bize armağan ettiğiniz güzel ülkemiz için durmadan çalışıyoruz. Akınsoft'ta yazılımlar geliştiriyor, Akın Robotics'te robotlar üretiyor ve İstanbul Robot Müzesi'nde genç nesillerin robotik teknolojileri ile tanışmasını sağlıyoruz. Çanakkale Zaferi, sonsuz bir miras ve geleceğe taşınan bir ışıktır. Bizler bu ışığın izinde Çanakkale Zaferi'ni yaşatmaya devam edeceğiz.